Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün arkadaşlar nasıl Google Chrome'u indirilir bunu göstereceğim. Bilgisayarınızı aldığınızda sizde E işareti olacak. Onu tıklayıp buraya Google yazıyorsunuz. Google yazdığınızda sizde böyle olacak. Böyle tıkladınız ona. Kapatamıyorum. Tamam, kapatmayayım. Ya açsana. Sonra buraya Go Google indir yazıp hangi e, download mı indir mi hangisini istiyorsanız hız ve ücretsiz bir web tarayıcısı edinin yazacak. Bu mu? Bu mu? Galiba bu değil mi? Evet, bu. Sonra sonra bilgisayarınıza, telefonunuza ve tabletinize için tek bir tarayıcı tarayıcı. Windows on, Windows sekiz nokta bir, Windows sekiz, Windows yedi altmış dört bit için. Ben de altmış dört bit için ben indiriyorum. Bu Chrome'u başka bir platforma için indirilir, indirin. Ben Google ay Google Chrome'u indireceğim. Bakın böyle indirdiniz, tamam mı? Bunları okuyun. Arkadaşlar diyeceksiniz ki sen neden okuma? Arkadaşlar ben artık indirdim. Bunu okuyacaksınız. Sonra okuduğunuzda kullanma isteği bu bu bu. Bunu yapacaksınız böyle. Sonra kabul et ve yükle. Chrome'u indirdiğiniz için teşekkürler. Şimdi telefon ve tabletiniz için olan uygulamayı da indirerek Chrome, Chrome kurulumunuzu tamamlayan mobil uygulamayı edinin. Ya isterseniz yapabilirsiniz. Ben bakayım bir. Ben de neden indirmediği için bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar sonra buradan çıkacak. Çıktığı da indireceksiniz ve indirdiniz. Ve böyle ben size gösterdim. Bu site aşağı linkte olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olup başka videolarıma bakmayı unutmayınız. Hoşça kalın.